Türkiye'de dolar kurundaki hareketlilik devam ediyor. iki bin on iki bin on yedi yılları arasında yatay seyrine devam eden dolar iki bin on sekizden itibaren yükselişe geçti. Dolar, Türk lirasındaki değer kaybıyla birlikte her yıl yeni bir zirve gördü. iki bin yirmi iki yılının Mayıs ayında yeni bir atak yapan dolar on yedi T L'nin üstüne doğru yolculuğa başladı. yirmi üç Haziran iki bin yirmi ikide bir dolar on yedi lira otuz sekiz kuruşa denk geliyordu. Bu tarihten sonra alınan önlemlerle doların ateşi biraz olsun söndü. Şu sıralar on altı lira yetmiş kuruş seviyelerinde dolaşan dolar yeniden artacak mı? Alınan önlemler dolara ve diğer yabancı para birimlerine nasıl yansıyacak? Yaz aylarında turizmin de etkisiyle Türkiye'ye yeni bir döviz akışının başlaması hedefleniyor. Kur korumalı vadeli mevduat hesaplarıyla vatandaşların T L'de kalması da bir başka amaç. Uzmanlar hedeflerin tutması halinde doların aşağı doğru seyretmesinin mümkün olacağını öngörüyor. NATO Liderler Zirvesi'nde Finlandiya ve İsveç'le anlaşılması da dış siyasetteki gerginliği azalttı. Azalan gerginliğin de döviz kuruna olumlu yansıması bekleniyor. Bazı ekonomi uzmanları ise alınan önlemleri yetersiz buluyor. Atılan adımları yangına bardakla su dökmek olarak değerlendiren uzmanlar dolardaki artışın devam edeceğini öngörüyor. Farklı görüşlerden ekonomi uzmanları dolar için bambaşka tahminlerde bulunuyor. iki bin yirmi iki yılının ikinci yarısında dolar ne kadar olacak sorusunun cevabı merakla bekleniyor.